Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekran kaydedicisi'nde nasıl video çekilir videosu attığım gibi bunda da ekran kaydedicisinden attığım videoyu nasıl YouTube'a atılır videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce YouTube'a giriyorsunuz. Fazla uzun sürmez arkadaşlar. Hani ben size anlatmıştım ekran kaydedicisi'nde nasıl video çekilir. Oradan anlamışsınızdır. Ondan sonra YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Videoları yönet kısmına basıyorsunuz. Ondan sonra video, kısa video diyorsunuz. Canlı yayın diyorsunuz. Video yükle diyorsunuz. Arkadaşlar tada. Alın size videolar. Arkadaşlar istediğiniz videoyu atabilirsiniz. Mesela şunu, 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 şunu. Arkadaşlar mesela bakın. Şu var. Arkadaşlar mesela bakın şu var. Şuna arkadaşlar benim attıklarım şu, şu, şu. Benim attığım arkadaşlar şuydu, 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 bir de şuydu arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce ne yapacağınızı göstereyim size. Ne yapacağınızı göstereyim. İlk önce ayrıntı eklemeye başlık yazacaksınız. Arkadaşlar bir başlık yazacaksınız. Ondan sonra açıklama ekleyeceksiniz. Ondan sonra sonraki diyeceksiniz. Burada yükle çıkıyor zaten karşınıza. Oraya tıklayacaksınız. Zaten yükleniyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Orada en yanda zil tuşu var. Ona basıp bildirimleri açıp tüm, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.